Yok, burada olamaz. Abim onu top sanmasın diye buraya koymaz. Burada da yok. Ama kesin bu katta. Neden? Çünkü annem gördüm. Elinde küreyle buraya çıktı. Demek ki olsa olsa onların yatak odasında. Şimdi bul bu kocaman odada bulabilirsen.
Babacığım babacığım nasıl olmuşum?
Çok güzelsin.
Ay sahi mi?
Evet, biliyor musun sen mutlu olunca yüzüne de yansıyor. Kendine hiç bakmasan bile güzel görünüyorsun. İyi ki Yavuz'la arkadaşlık ediyorsun. Kendini toparladın.
Hmm, ağzından bal damlıyor babacığım. Keşke annem de senin gibi düşünseydi.
Düşünmez, düşünür mü hiç? O senin ileride Yavuz'la kardeş olmanı istiyor. Sadece Kendal'ın derdinde.
Kusura bakmasın ama o Kendal'la evlenecek diye ben Yavuz'dan vazgeçemem. Eğer çok istiyorsa o Kendal'dan vazgeçsin.
İnşallah.
Neyse ben anneme yakalanmadan çıkayım. Yavuz'la buluşacağımı anlarsa sihir yapıp beni eve bağlar, hiçbir yere gidemem maazallah.
Tamam tamam. Nereye gideceksiniz? Dikkat edin de aynı yerde karşılaşmayın. Annenle Kendal sizin gittiğiniz yere gelirse kıyametler kopar biliyorsun.
Merak etme babacığım, o kısmını düşündüm. Betüşlerin kafesinde buluşacağız Yavuz'la. Nasıl olsa Kendal amca öyle yerlere hiç uğramıyor.
Tamam. Hadi iyi eğlenceler.
Hoşça kal.
Eda, Eda. Aa.
Ara ara. Sen zor bulursun Eda'yı.
Eda nerede?
Dışarı çıktı.
Nereye gitti?
Sormadım. Arkadaşlarıyla buluşacakmış.
Arkadaşlarıyla mı, Yavuz'la mı?
Kimle isterse buluşur. Kazık kadar kız.
Kiminle isterse buluşabilir, Yavuz'la buluşamaz. İleride üvey kardeşi olacak.
Bırak da kızın sevdiği erkekle mutlu olsun. Sen Kendal'dan vazgeç de dünür olun.
Taci, lütfen kendi fikirlerini kendine sakla.
Güle güle.
Canım benim. Çok inatçısın ya, çok. Tamam tamam, hadi biraz sonra görüşürüz. Öpüyorum, bay bay. Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Eda beni bekliyor da.
Ha, güle güle, güle güle.
Betüş'e söyleyeceğim bir şey var mı? Onun kafesine gidiyoruz.
Selamlarımı söyle.
İyi, sen de gel istersen.
Ay ben gelemem, benim işim var. Ya ben sen miyim?
Peki, sen bilirsin. Hadi bay.
Tipe bak ya, ya bu benim oğlum olacak böyle suratının ortasına çarptı.
Merhaba Sadık.
Ben merhaba anne.
Yok mu bizim meymenetsiz?
Ay, şey biraz önce çıktı, karşılaşmadınız mı?
Yok, karşılaşmadım. Kaçırmışım demek ki. Yoksa Eda'yla mı buluşmaya gitti?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.